Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte alınabilecek en mantıklı 10 tane telefon hakkında teker teker konuşacağız. Öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu videolarda kesinlikle bir sponsorluk ya da bir taraf tutma bulunmuyor. Hepsini elimden geldiğince inceleyerek, sık dokuyarak sizlerin karşısına çıkartmaya çalışıyorum. Bana da destek olmak isterseniz yapmanız gereken gerçekten çok basit bir şey var. Alt taraftan videoyu beğenip alt taraftan abone olmanız, bunları yapmanız bana destek olmanız için kesinlikle yeterli. Şimdi her fiyat segmentinden bir telefon olacak burada. Fiyat aralığını ve telefonları oynatma çubuğundan görebilirsiniz. O zaman lafı fazla uzatmıyorum. Haydi gelin bu cihazlar nelermiş teker teker sizlerle birlikte bakalım.
Samsung Galaxy M34 5G ekran kısmında AMOLED 120 Hz ile birlikte geliyor. Batarya kısmında 6000 mAh olarak gelirken bir günü değil ikinci günü bile rahat bir şekilde çıkartabiliyor ortalama kullanımda. 25 Watt'la da birlikte 1,5 saati aşan süreler içerisinde 0'dan 100'e şarj alıyor. Kamera kısmında A24'e göre biraz daha başarılı. A25 ile neredeyse aynı performansı veriyor. Bunun dışında ana kamerası gündüzleri idare eder. Geceye geldiğimiz zaman ise fotoğraflarda idare etse de videolar kısmında geride kalıyor. Geniş açı ve makro çekim kamerası da aynı. Gündüzleri yine güzel performans veriyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman kesinlikle iyi bir iş çıkartamıyor. OIS desteği var. Titreşimleri biraz daha güzel engelliyor. Ön kamera kısmında ise A24'te neredeyse aynı. Yani gündüzleri yine dediğim gibi güzel bir performans verebilir. Geceye geldiğimiz zaman da burada grenleme, kumlama maalesef ki başımızı ağrıtıyor. İşlemci kısmında Exynos 1280 işlemcisi var. Bu işlemciyle birlikte 490.000 puanları AnTuTu V10 kısmında alabiliyorsunuz. Ayrıyeten de orta ayarlarda 60 FPS, yüksek ayarlarda ise 30 FPS'i PUBG gibi oyunlarda verebiliyor. Zorlayıcı işlemlerin altından da ortalama düzey kalkabiliyor. 5G desteği var. NFC desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanız gerekiyor. Maalesef ki dayanıklılığı yok. Mono bir hoparlörü var. Ayrıyeten de parmak izi okuyucusu yan taraftayken son olarak 4 yıl güncelleme desteği yine Samsung Galaxy M34 5G'de bulunuyor. A25'i de burada yine tercih edebilirsiniz. Tek eksi yönü 5000 mAh batarya ile birlikte geliyor. Diğer özellikleri neredeyse başa baş gidiyor. Onda da yine 4 yıl güncelleme desteği bulunuyor. Redmi Note 12 Pro 5G ithalatçı garantili olarak 10.000 TL satılıyor. İthalatçı garantili yerine Türkiye garantili alırsanız 12.500 TL'ye de bu telefonu alabiliyorsunuz. Bu telefon burada AMOLED 120 Hz desteğiyle birlikte geliyor. Ekranı gerçekten kaliteli ve akıcı bir ekranı var. Parlaklık kısmında biraz geride. Batarya kısmında 5000 mAh bataryası bir günü yine ortalama kullanımda rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 67 Watt'la da birlikte 45 dakika içerisinde 0'dan 100'e şarj oluyor. Kamera kısmında M34 5G ya da A24'e göre biraz daha başarılı. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar, videolar gerçekten güzel. Gece geldiğimiz zaman fotoğraflarda idare etse de videolar kısmında ana kamerası çok yüksek performans veremiyor. OIS desteğinin de güzel çalıştığını söyleyebilirim. Geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası var. Bunlar da gündüzleri yine güzel bir performans veriyor. Lakin gece grenleme ve kumlanma başınızı ağrıtıyor. Ön kamera kısmında ise diğer telefonlara nazaran biraz daha güzel bir performans veriyor. Sadece geceleri videolar kısmında yine biraz grenleme ve kumlanma oluyor. Bu yüzden dolayı güzel bir performansı ön tarafta geceleri alamıyorsunuz. EIS desteği de var. Titreşimleri güzel bir şekilde ön taraftan engelleyebiliyor.
Bunun yanında DxOMark V5 puanında 102 puanları alabiliyor. M34 5G'nin puanı ise 92 olarak da karşımıza çıkıyor. İşlemci kısmında ise Dimensity 1080 işlemcisi var. Antutu V10 kısmında 550.000 puanları alabiliyor. Bunun yanında PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 60, yüksek ayarlarda ise 30 FPS'te rahat bir şekilde oynatabiliyor. Zorlayıcı işlemlerin altından da biraz da olsa rahat şekilde kalkabiliyor. Ayrıyeten 5G desteği var, NFC desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları bulunuyor. Ayrıyeten çift hoparlörün kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilecekken parmak izi okuyucusu yan tarafta bulunuyor. Kutusundan bütün aparatlar çıkıyor ve maalesef ki güncelleme desteği Redmi Note 12 Pro 5G'de bulunmuyor. Diğer bir model ise Samsung Galaxy A35. A35'e baktığımız zaman biraz daha başarılı ve performanslı bir telefon. Lakin bunun yerine 12 Pro 5G'de tercih edebilirsiniz. Bunun yanında ekran kısmında AMOLED 120 Hz desteği var. Lakin 12 Pro 5G kadar çok kaliteli değil. Parlaklık kısmında da yeterli olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmında 5000 mAh bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartıyor. 25 Watt'la da birlikte 80 dakika içerisinde neredeyse şarj olurken kamera kısmına geçtiğimiz zaman ana kamerada gündüzleri idare eder. Gece geldiğimiz zaman yani idare etse de videolar kısmında çok yüksek performans vermiyor. OIS desteği de ayrıca bulunuyor. Ekstra geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası da yine gündüzleri idare ederken geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans veremiyor maalesef ki. Ön kamera kısmında ise 12 Pro 5G'nin bence gerisinde kalıyor. Artı olarak da gündüzleri işlerimizi idare ediyor. Lakin yine gece geldiğimiz zaman her giriş seviyesi ve orta segment telefonun baş belası olan grenlenme ve kumlanma yüzünden video kalitesi ve fotoğraf kaliteleri düşüyor. Ayrıca arka tarafta 12 Pro 5G'den bence biraz daha güzel bir performans veriyor ama maalesef ki ön kamerada biraz geride kalıyor. EIS desteği de bulunmuyor. İşlemcisi ise Exynos 1380 işlemcisi. Bu işlemciye baktığımız zaman 600.000 puanlar alabiliyor ve gerçekten güzel bir puan. Çoğu oyunu yüksek ayarlarda 30-45 arası FPS'lerde oynatabilecektir. Orta ayarlarda 60 FPS'i stabil olarak verebiliyor. Ayrıca gündelik kullanımda da kesinlikle sorun yaratmayacaktır. 5G desteği var, NFC desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları var. Ayrıca ses kısmında gerçekten başarılı. Kutusundan aparatlar çıkmazken parmak izi okuyucusu ekranın altından çıkıyor. Genel olarak dediğim gibi bu telefonu alabilirsiniz ama 12 Pro 5G'yi de ucuz yollu olarak da alabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer bir cihazımıza, Poco X6 Pro. Gerçekten o fiyata alınabilecek süper bir cihaz, 16.500 TL'ye satılıyor. Şimdi bu cihazımıza baktığımız zaman ekran kısmında AMOLED 120 Hz ve gerçekten kaliteli ve parlak bir ekranla karşımıza çıkıyor. 5000 mAh bataryasını 67 Watt'la birlikte şarj edebilirken ayrıyeten 40 dakika içerisinde neredeyse şarj oluyor. Bir günde rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Kamera kısmında maalesef ki çok yüksek performans vermiyor. O yüzden dolayı biraz kendinizi geriye atabilirsiniz kamera kısmında. Çünkü ana kamerası gündüzleri idaresi de geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermez. OIS desteği de ortalama düzey olacak şekilde çalışıyor. İkinci ve üçüncü kamera kısmında ise yine gündüzleri idare eder. Lakin geceye geldiğimiz zaman maalesef ki bağınızı bu kameralardan koparabilirsiniz. Arka taraftan ön tarafa geldiğimiz zaman yine gündüzleri idare ediyor. Geceye geldiğimiz zaman da hem fotoğraflarda hem de videolarda grenlenme ve kumlanma başınızı ağrıtıyor.
EIS desteği de yine ön tarafta bulunuyor. Buradan işlemci kısmına geçtiğimiz zaman Dimensity 8300 Ultra işlemcisi var. AnTuTu kısmında 1 milyon 400 bin puanları alabiliyor. Bunun yanında PUBG gibi oyunlarda 90 FPS'i düşük ayarlarda desteklerken yüksek ayarlarda 60 FPS'i verebiliyor. Zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabilir. 5G desteği var, NFC desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları bulunuyor. Çift hoparlörün kalitesinin yine güzel olduğunu söyleyebilecekken parmak izi okuyucusu ekran altından bulunuyor. Kutusundan ise bütün aparatlar çıkıyor. Son olarak da 3 yıl güncelleme sözü bu telefona verilmiş. Yani genel olarak Poco X6 Pro'da oyun için özellikle mükemmel bir cihaz olduğunu belirtebilirim.
Buradaki diğer bir telefonumuz Samsung Galaxy S22 fiyat olarak 18.000 TL bantlarına satılıyor. 18.000 TL bantlarında mantıklı bir cihaz. Çünkü özelliklerine baktığımız zaman S21 Fan Edition'ın ikinci neslinden biraz daha güzel özelliklerle birlikte geliyor ve aynı fiyata satılıyor. Ekran kısmında Super AMOLED 120 Hz destekleyen ve biraz kaliteli bir ekranla geldiğini söyleyebilirim. Parlaklık kısmında bir tık da olsa yeterli. Batarya kısmında ise bir günü çıkartırken rahat bir şekilde çıkartabiliyor ama 1-2 yıl sonra rahat bir şekilde çıkartmayacağını söyleyebilirim. Ortalama olarak 80 dakika içerisinde şarj oluyor. Kablosuz şarj desteğimiz bulunuyor. Bunun yanında başka telefonları da kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Kamera kısmına geldiğimiz zaman arka taraftaki kamera kısmı gündüzler için kesinlikle yeterli. Geceye geldiğimiz zaman ise geniş açı kamerası ve 3x optik zoom kamerası bir tık yetersiz kalıyor. Ama ana kamerası gerçekten güzel işleri yine geceler kısmında çıkartabiliyor ve OIS desteğinin de bulunduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında 30x dijital zoom da yapabiliyorsunuz. Geniş açı kamerası sadece geceleri fotoğraflar kısmında iyiyken videolar kısmında çok fazla yeterli olmuyor. Ön kamera kısmına geldiğimiz zaman yine bizleri idare ediyor. Lakin geceleri videolar kısmında çok yüksek performans verdiğini maalesef ki söyleyemeyecekken EIS desteğimiz bulunuyor. 4K'da 60 FPS'te çekebiliyorsunuz ve DxOMark Kamera V5 puanına baktığımız zaman 120 puanlar alabiliyor. Snapdragon 8 Gen 1 işlemcisi var. Bu işlemci çoğu oyunu yüksek ayarda 60 FPS'te oynatabilecektir ve PUBG gibi oyunlarda en düşük ayarlarda 90 FPS'i verebiliyor. 1 milyon 200 bin puanları alabilirken bir tık yaz aylarında telefonumuz ısınıyor. Ayrıyeten günümüz için hala yeterli bir işlemci ve burada 5G desteği, NFC desteği bulunurken sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Ses kısmında kalite olarak yeterli, lakin ses yüksekliği biraz geride kalıyor. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken bu telefon en az 2-3 yılda güncelleme desteği alacaktır. Kutusundan da maalesef ki sadece USB Type-C ara kablosu çıkıyor. Bu telefonu almak 18.000 TL bantlarında mantıklı. Eğer ki bir tık daha güncel bir telefon isterseniz de yine Samsung tarafından birazdan bir telefon önereceğim. Onu da tercih edebilirsiniz. Burada araya kısaca bir telefon yerleştireceğim. Samsung Galaxy S23 Fan Edition'ın rakibi olacak bir telefon Honor 200. Burada fiyat olarak 21.500 TL satılıyor.
AMOLED 120 Hz desteği var. Gerçekten kaliteli ve gerçekten parlak bir ekranı var. 4000 nitlik parlaklıkla birlikte en güneşli havalarda bile ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. 5200 mAh bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ayrıyeten 100 Watt'la birlikte 30 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Kamerası ana kamera kısmında kesinlikle yeterli. Gerçekten güzel bir performans verebiliyor. OIS desteği var. Titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebilecekken geniş açı kamerası da kesinlikle yeterli. Geceleri bile güzel performans verebiliyor. 2.5x optik zoom, 50x dijital zoom kamerası da gündüzleri yeterliyken OIS desteğiyle birlikte titreşimsiz bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ön kamerasına geldiğimiz zaman 50 megapiksel değerinde ve f2.1 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Hem gündüzleri hem de geceleri gerçekten bir ön kameraya göre güzel bir performans verebiliyor. EIS desteği de ön tarafında bulunuyor. DxOMark kamera V5 puanında 130 puanları alabiliyor. S23 Fan Edition'ın yerine Honor 200'ü de burada tercih edebilirsiniz. İşlemci kısmında Snapdragon'un 7 Gen 3 işlemcisi var. Bu işlemci AnTuTu V10 kısmında 850.000 puanları alabiliyor. PUBG gibi oyunları yüksek ayarlarda 60 FPS'te oynatabilecekken Genshin Impact gibi oyunları ise yüksek ayarlarda 30-45 FPS arasında oynatabiliyor. Uzun yıllar boyunca donma kasma yaratmadan arayüzü kullanabilecekken 512 GB'lık modelini direkt 21.500 TL'ye alabiliyorsunuz. 5G desteği, NFC desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek var. Çünkü sertifikaları bulunmuyor. Çift hoparlörü ses kısmında yeterli. Ses seviyesi olarak da iyi olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken kutusundan bütün aparatlar çıkıyor. Maalesef ki bir güncelleme sözü bulunmuyor. Ne zamana kadar güncelleme alacağını bilemiyoruz.
Gelelim Samsung tarafına tekrardan. Samsung Galaxy S23 Fan Edition. Yani kendi sağladığı fiyata göre süper özellikler veriyor. Eksi olduğu yönler var mı? Evet var. Birazdan da onlardan bahsedeceğiz. Fiyatına baktığımız zaman 18.500 TL satılıyor. Öncelikle AMOLED 120 Hz desteği var. Bunun yanında HDR10 Plus desteği ekranımızda bulunuyor. Ana kamerada da bu destek olduğu için çözümleyerek videoyu direkt önünüze sunabiliyor. Buradan batarya kısmına geçtiğimiz zaman 4500 mAh bataryası var. Bir günü ortalama kullanımda rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 25 Watt'la da birlikte ortalama olarak 80 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Kablosuz şarj desteği ve ters kablosuz şarj desteği ile farklı cihazları şarj etme özelliği de ayrıyeten bu telefon artı olarak gelirken kamera kısmına geçtiğimiz zaman gerçekten mükemmel bir kamera sensörü var. Ana kamerası gündüzleri ve geceleri güzel bir performans verir. OIS desteği de yine güzel bir şekilde çalışır. İkinci kamera kısmında ise geniş açı kamerası var. Gündüzleri güzel bir performans veriyor. Geceye geldiğimiz zaman ise çok güzel bir performans vermesi de yine işlerinizi görebiliyor. 3x optik zoom kamerası ile birlikte 30x dijital zoom yapabiliyorsunuz. Bu da gündüzleri güzel fotoğraflar çıkarabilmenize imkan sağlarken ön tarafta ise yine gerçekten başarılı bir kamera sensörü var. Geceye geldiğimiz zaman sadece videolar kısmında çok çok yüksek performans vermiyor. EIS desteği de ayrıyeten bulunuyor. Arka tarafta HDR10 Plus çektiğiniz videolarda da renk doğruluğunu doğru bir şekilde ayarlayabilmenize imkan sağlıyor. Ekranda bunu desteklediği için ekrandan direkt bunu izleyebiliyorsunuz. İşlemci kısmında Exynos 2200 işlemcisi var. Antutu 10 kısmında 1 milyon 200 bin puanlar alabiliyor. Ayrıyeten 120 FPS desteği de Poco X6 Pro'da olduğu gibi bunda da bulunuyor. X6 Pro'ya da 120 FPS desteği geldi. Bunu söylemeyi unuttum. 90 FPS desteği vardı ama 120 FPS'te oynayabiliyorsunuz. S23 Fan Edition'da da ayrıyeten bulunuyor. Son olarak zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. 5G desteği, NFC desteği yine bünyesinde bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları var. Ayrıyeten ses kısmında gerçekten güzel bir performans verebiliyor. Kutusuna maalesef ki adaptör vesaire çıkmazken parmak izi okuyucusu ekranın altında bulunuyor ve güncelleme desteği de 4 yıl olarak karşımıza çıkıyor. Telefon dediğim gibi bu fiyata alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi.
Diğer bir cihazımız Poco F6 ve gerçekten bu fiyata alınabilecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Ekran kısmında AMOLED 120 Hz desteği var. Gerçekten kaliteli, gerçekten parlak ve gerçekten dayanıklı bir ekranı bizlerimizin önüne sunabilmişler. Bunun yanında 20.000 TL bandındaki bir telefon için gerçekten ekran kısmında mükemmel. Bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartıyor. 90 Watt'la da birlikte 35 dakika içerisinde şarj olurken kamera kısmına geldiğimiz zaman normal Poco F5 serisine göre biraz daha gelişmiş ve geceleri bir tık daha iyi performans veren bir ana kamerası var. OIS desteği de bulunuyor. Gündüzleri her türlü işinizi halledebiliyor. Sadece ikinci kamera sensörü var. Bu da geniş açı kamera sensörü olarak geliyor. Geceleri maalesef ki çok iş yapmıyor. Bunun yanında ön kamerası gündüzleri idare eder. Lakin geceye geldiğimiz zaman yine çok yüksek performans vermeyecekken işlemci kısmına geldiğimiz zaman Snapdragon 8S Gen 3 işlemcisi var. S Gen 3 işlemcisiyle birlikte Antutu 10 kısmında 1.5 milyon puanlar alabiliyor. Düşük ayarlarda PUBG'de 90 FPS ya da 120 FPS verebilecektir. Bütün ayarları yüksek ayarlarda 60 FPS'te oynayabilirken zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. 5G desteği, NFC desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan kesinlikle korkmanıza gerek kalmıyor. Lakin çok çok güçlü sertifikalar bulunmazken ses kısmında çift hoparlörün mükemmel olduğunu söyleyebilecekken parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. 3 yıl güncelleme garantisiyle birlikte bu telefonu 2027 yılına kadar kullanabileceksiniz. Kutusundan ise bütün aparatlar çıkıyor.
Öncelikle en düşük fiyatı alınabilecek en mantıklı iPhone'lardan bir tanesi iPhone 12. Fiyatına baktığımız zaman 22.000 TL bantlarına kadar düşmüş. Şu an 23.000 TL güncel olarak satılıyor. 64 GB'lık modelini bu fiyatlara alabilirsiniz. Ekran kısmında OLED 60 Hz desteği var ama kaliteli bir ekranın olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmında sıfır aldığınız zaman bir günü yine rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 20 Watt'la da birlikte 80 dakika içerisinde yine şarj oluyor. Kablosuz şarj desteği de yine telefonumuzda bulunurken MagSafe adaptörünüz varsa yine bu telefonda kullanabiliyorsunuz. Kamera kısmında gündüzleri gerçekten güzel performans verebiliyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman özellikle ikinci kamera kısmında yüksek bir performans veremiyor. Ama ana kamerası hem gündüzleri hem de geceleri işlerinizi idare edebiliyor. OIS desteği de gerçekten güzel çalışıyor. Son olarak ön kamera kısmında Honor 90 kadar olması da yine güzel bir performans verirken EIS desteği de yine ön tarafında bulunuyor.
DxOMark kamera V5 puanı 117 puan olarak geliyor. Samsung Galaxy S23 Fan Edition'da söylemeyi unuttum. Onunki de 127 puan olarak geliyor. İşlemci kısmında A14 Bionic işlemcisi var. Zorlayıcı işlemlerin altından yine kalkabiliyor. PUBG'de 60 FPS desteğini verebiliyor. Günümüzde hala 1 milyon 100 bin puanları AnTuTu kısmında alabilmesi mükemmel bir şey. Güzel bir performansı bu telefonda yakalayabiliyorsunuz. Lakin 2-3 sene sonra güncelleme desteği kesilirse sorun da yaşayabilirsiniz. Bunun yanında NFC ve 5G desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları bulunuyor. Çift hoparlörün kalitesi güzel ama ses yüksekliği yetersiz. Güvenlik kısmında Face ID bulunuyor. Kutusundan hiçbir adaptör çıkmazken güncelleme desteği hakkında fazla bir şey söyleyemeyeceğim ama 2-3 sene yine bu telefon güncelleme alacaktır. Eğer ki biraz daha güncel bir iPhone istiyorsanız iPhone 13'ü de fiyatı 34.000 TL'ye kadar düştüğünü biliyorum. Şu an 35.000 TL'ye 128 GB'lık modeli güncel olarak satılıyor. Ekran kısmında yine OLED 120 Hz desteği maalesef ki bulunmuyor. 60 Hz ile birlikte geliyor ama gerçekten kaliteli bir ekranın olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısmı bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 20 Watt'la da birlikte yine ortalama olarak 80-85 dakika içerisinde şarj oluyor. Kablosuz şarj desteği ve MagSafe desteği de yine telefonumuzun arka tarafında bulunuyor. Kamera kısmında bence gerçekten günümüz için yeterli. İki tane kamera sensörü var. Normal kamera ve geniş açı kamera sensörü var. Bunlar gündüzleri gerçekten başarılı. Ana kamerası geceye geldiğimiz zaman yine güzel bir performans verebiliyor ve OIS desteğiyle birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Lakin ekstra geniş açı kamerası geceye geldiğimiz zaman ultra düzey bir performans veremiyor. Lakin günümüz için hala yeterli. Ön tarafta ise gündüzleri yine güzel ışıklı alanlarda güzel fotoğraflar, videolar çekebiliyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman videolarda az bir şey de olsa grenlenme oluyor. ACE desteği de yine ön tarafta bulunuyor. Son olarak DxOMark V5 puanına baktığımız zaman 125 puanı bu telefonun kamerası alıyor. Bence kesinlikle yeterli. Ayrıyeten işlemci kısmında Apple'ın A15 Bionic işlemcisi var. AnTuTu puanında 1 milyon 350 bin puanlar alabiliyor. Yüksek ayarlarda 60 FPS'i çoğu oyunda verebilecekken zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabiliyor. İşlemci kısmında kesinlikle bu telefon yeterli olduğunu söyleyebilirim. 5G desteği, NFC desteği var. Ses kısmında çift hoparlörün kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilecekken suya ve toza karşı dayanıklılık da bulunuyor. Face ID ile birlikte güvenlik kısmında korunurken kutusundan hiçbir adaptör çıkmıyor. Gidip de kendiniz almanız gerekiyor. Bu telefonda iOS sürümü olarak en az 3 yıl güncelleme desteği alacaktır. Şimdi Apple kısmından tekrardan Android kısmına geçtiğimiz zaman
Diğer bir telefonumuz ise yeni çıkan Xiaomi 14T. Gerçekten süper özelliklerle birlikte geliyor. Pro modelini şimdi önermiyorum. Fiyatının düşmesini bekliyorum. Bu model için de bekleyebilirsiniz. Ortalama olarak 25.000-26.000 TL bantlarına kadar düşecektir. Öncelikle ekran kısmında AMOLED 144 Hz desteği var. Gerçekten parlak ve kaliteli bir ekranı bizlere sunabiliyor. Dayanıklılık kısmında geri kalıyor. 5000 mAh bataryası bir gün rahat bir şekilde çıkartacaktır. 67 Watt'la da birlikte 45 dakika içerisinde telefonumuz şarj olurken kamera kısmında Samsung Galaxy S23 yerine bu telefonu koydum. Gerçekten güzel bir puan alıyor. DxOMark kamera V5 puanında 135 puanları alabilmesiyle birlikte genel performansına baktığımız zaman ana kamerası hem gündüzleri hem geceleri gerçekten başarılı. OIS desteğiyle de birlikte titreşimleri Bunun yanında Leica'nın lensleri bulunuyor. HDR10 Plus ve log kayıtlar yapabilmenize imkan sağlarken geniş açı ve optik zoom kamerası gündüzleri kesinlikle yeterli. Geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermeyecektir. Ön kamerasının da iyileştirildiğini söyleyebilirim. Ayrıca geceleri bile güzel performans verebiliyor. Bu da 32 megapiksel olarak karşımıza çıkıyor. İşlemcisi Dimensity 8300 Ultra işlemcisi 1 milyon 400 bin puanları AnTuTu kısmında alabiliyor. PUBG'yi 90 FPS'te en düşük ayarlarda oynatabilecektir. Bunun yanında bütün oyunları yüksek ayarlarda 60 FPS'te oynatabiliyor. İleriye yönelik donma kasma yaratmayacaktır. 5G desteği, NFC desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikalar güçlü. Ses kısmında gerçekten başarılı. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken güncelleme desteği kısmında maalesef ki bir açıklama bulunmuyor. Ama bu telefonu Samsung Galaxy S23 ve S24 yerine tercih edebilirsiniz.
Son telefonumuza geldiğimiz zaman yine Samsung tarafından geliyor. Bana göre en yüksek fiyata alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi Samsung Galaxy S23 Ultra. Şimdi bu telefona baktığımız zaman neden öneriyorum? Çünkü fiyatı gerçekten mükemmel. Ayrıyeten verdiği özellikler de kesinlikle bizi tatmin ediyor. Fiyatına baktığımız zaman şu an 43.000 TL'ye S23 Ultra'nın en düşük versiyonunu alabiliyorsunuz. Ekran kısmında AMOLED 120 Hz ve gerçekten kaliteli ve başarılı bir ekranla telefonu önümüze sunmuşlar. Batarya kısmında 5000 mAh bataryasını 45 Watt'la birlikte 60 dakika içerisinde şarj ederken kablosuz şarj desteği ve ters kablosuz şarj desteği telefonumuzun bünyesinde bulunuyor. Ayrıyeten kamera kısmında 200 megapiksel kameralar, 100x zoomlar, geniş açı kamerasında mükemmel bir performans. Ön tarafta da gerçekten güzel işler başarırken kamera kısmında bu telefon mükemmel olduğunu söyleyebilirim. DxOMark V5 puanına baktığımız zaman 140 puanları bu telefonun kamera sensörleri direkt alabiliyor ve gerçekten hem kamera kısmı hem batarya kısmı hem ekran kısmı için alınabilecek en mantıklı telefonlardan bir tanesi. Gelelim işlemci kısmına. Yine Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi var. 120 FPS destekliyor. AnTuTu kısmında ise 1 milyon 500 bin puanları alabiliyor. Tüm oyunları 60 FPS'te yüksek ayarlarda oynatabilecekken son olarak da zorlayıcı işlemlerin altından her iki telefon da kalkabiliyor. Hem S23 hem de S23 Ultra bunu başarabiliyor. Isınma konusunda da dediğim gibi biraz ısınıyor ve elinizi biraz rahatsız edebiliyor.
Alınabilecek en mantıklı 10 telefon şimdi oldu. 10 telefon bu şekildeydi. Buradaki telefon seçiminizi cebinizdeki bütçenize göre yapabilirsiniz. Eğer ki pahalı bir bütçeniz varsa en son saydığım telefonları alabilecekken düşük fiyatlı bir telefon alacaksınız. İlk saydığım telefonlarda kesinlikle işlerinizi idare edecektir. Lakin şunu önermiyorum. Eğer ki durumunuz çok iyi değilse kredi çekip de yüksek seviyeli bir telefon almanızı tavsiye etmiyorum. Onun yerine yurt dışı telefonlara yönelmeniz biraz daha mantıklı olacaktır. Tek eksisi garantisi olmuyor. Onun dışında yine bu telefonları da kullanabilirsiniz. Videoyu da burada kapatmak istiyorum. Zaten biraz uzun video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.